Selam millet, ben Yusuf Kaslan Games'te, blocksmc, blocksmc aslındayız ve Phoenix County adlı map'teyiz. Arkadaşlar <laughs> özlediniz bu server'ı, ben hiç özlemedim. Ve ilk defa şu serverda farklı bir map'te oynuyorum. İlk defa Revolution ya da Breeze Island'da oynamıyorum. Neyse, niye blocksmc'deyim? Çünkü MyMan kapanmış, kapanmış dedim. Bakımda yeni oyun falan ekleyeceklermiş. Bakıma girmiş yani 27 Ağustos'ta mı ne açılacakmış? Bayağıdır da video çekmiyordum, bir video çekeyim dedim. Konunun da başlarını gördüğünüz gibi. Neyin nesi bu shorts olacak. Ya shortslar hakkında hiçbir bilgim yok değil de fazla bir bilgim yok. Sadece gördüğüm kadar yorumlayacağım, deneyimlediğim kadar yorumlayacağım. Zaten bir konum yok, bir konuşma olur, bir sohbet muhabbet olur. Ve oyunum kasıyor, anlamadım. Map'ten kaynaklı olsa gerek. Ki Lunar'da gelince bayağı FPS'im düşüyor zaten normalde de. Tamam. Biz secondary'mizi tamamladık neredeyse. Şu XP'yi de basalım. Arkadaşlar 2-3 tane shorts attım. Ve bayağı da izlendiler yani normal videolara göre ama shortslardan abone de geldi, izlenme de geldi de. Yani bot <laughs> arkadaşlar, yani bot gibi bir şey, yani bottan hiçbir farkı yok. Shorts izlenmesinin ve abone sayısının. Çünkü izleyen aboneler yani ondan gel, bak ben 5-6 aydır 550 aboneyim. İlk defa shorts attıktan sonra 14 abone mi ne geldi işte veya 15. İşte 564 abone mi ne oldu? Neyse ama şey yani o abonelerin hiçbir etkisi yok. Yani çünkü bakıyorum başka kanallara baktım. Birkaç abone olduğum kanal çekmiş, atmış. Bayağı da izlenmişler. Benden 10 kat daha 20 kat daha fazla izlenenler var. Yani boş, <laughs> boş abone. Bakıyorum bazı YouTuber'lara sadece shortsları izleniyor. Videoları 100 izleniyor, 200 izleniyor. Ama shortslar hayvan gibi izleniyor. O bu burada 3 kişi var. Lan şu Ozan Berk'in eski skin değil mi? Team var, team var. Ne yapalım? Birazcık oyalamam lazım. Brother. Lan Anya bu lan. Yol alıyorlar ha. Nasıl öyle yol alıyor lan? Bırak Rafael ki. Neyse bir gidelim bakalım. Flint and steel yapalım. MyMan'de yapamıyoruz malum.
Neyse 1v1 atacağız bundan mecbur yapacak bir şey yok. Yerlere kovalayacak. Bu da kaçıyor zaten. Team olmaya da niyeti yok gibi. Oyunu biliyorum, ondan da şüpheliyim de full iron olmuş. Tam arkadan kimse gelmiyor sanırsam. Altın kalıcı var, o yüzden kaçıyor büyük ihtimalle. Ben yeter ama. Evet. <laughs> Oynamaya da oklamayı unutuyoruz ama. İşe bırakırlar mı? Yok, bırakmazlar. Bana ok çekiyor. Yok, okumu alacağım ben. Ya onun oltası yoktu ya, orada kesecektik de işte. Ya ben şu çankları ikiye alacağım ya. Kasıyorum onu. Tamam, nice, bu kilo aldık. Sik kafalı uşak. <laughs> Ne kadar saçma bir fight'tı ya, olaydı ya. Kaç kişi kalmış? 7 kişi daha var. İyi. Team'i aradan çıkartmamız lazım. Bir tane daha diamond bulsak bir yerde diamond kılıç yapıp ench basabiliriz. Şu gelsin. İkili takım buna. Yok. Bu itemları alacak diye gittim ona doğru, adam itemlara da gitmedi. Arkamda adam var. Ama şu oyunda bir de ses kastırıyorlar ya bana. Ama ben nereye yokluyorum ya? İkisinde bir kalbi var amına. Ya aman. Arkamda adam var. Yokmuş, tamam. <laughs> İyice paranoyak oldum amına. Arkadaşlar orada mikrofonun sesi kötü geliyorsa kusura bakmayın. Max bu oluyor arkadaşlar bu mikrofonda. Bu arada şimdiden diyeyim, ileride facecam'li videolar gelecek. Artık facecam yapacağız bir tane. Bir tane değil de bir iki tane yaparız herhalde ya. Bir tane de bırakmam. Lan deathmatch mi başlıyor? Deathmatch. Ha, takımla kaldık. Değil mi? Takımla kaldık. Benim kılıç yapmam lazım. Kaç dakika var ışınlamasına? 50 saniye. Ortanın bu tarafta olması lazım. Umarım. Aynen. Yo. Nerede lan orta? O kadar uzaklaştık mı lan ortadan?
40 saniye lan. Orta nerede amına? Nasıl sokarım ortana da sana da oyun gibi. Nerede lan buranın ortası? Neyse. Şuraya bakalım, burada belki crafting buluruz. Oğlum bar yapmışsınız şuraya, bir crafting koyardı insan. Ha, diamond kılıcım olsa çok rahat olurdu var ya. Neyse yapacak bir şey yok. Diamond kılıçsız idare edeceğiz. Ne var? Şunu şöyle koyalım. Bunlar takım. Diğer adam nerede? Diğer adam köşede. İhtimalle tryhard oynayacaklar. Ama o kadar adam kestik. Yok toplayamadık ama. Oğlum mouse'un kablosu takılıyor siktir. Öldük ya, adamın oku da var. Diamond kılıcı da var. Şu okları toplayayım bari, ne yapacağım ama. Oha mı? Neyse GG. Yapacak bir şey yok. İyi dayandım gene ama. Yalnız bayağıdır şey olmuyor ya. Kazandığım bir oyun olmuyor ya. Kötü oldu. Bir yer girelim şurada. Diamond kılıç alabilsek çok rahat alırdım biliyor musunuz? Oynamayı bilmiyor kimse zaten sunucuda da işte ikili takım çıkınca, bir de uzun zaman oynamayınca. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi shorts benim tecrübe ettiğim kadar, gördüğüm kadar bu şekilde. Boş sadece ya. Ama belki şey yapılabilir yani. Bir konu üzerine video atıp atıp sonra 100.000 abone olup plaket alınabilir. Yani bu adam sekmiyor mu lan? Yok, sekiyor. Yani bir futbol konusu veya Minecraft'la PvP olmaz da bir futbol olabilir. Herhangi bir Minecraft Manhunt içeriği olabilir. Full Shorts'la falan. Oğlum bu ne amına? Adam bir yakacak da alt tarafı onu.
<laughs> Görüyorsunuz kimse oynamayı bilmiyor suçsuzluğunuzda. Maymun olaydı şu an. Bayağı bir rekabetli oyun geçiyordu bro. No. Ne demek lan? Neyse, good game. No. Konumuz bu kadardı. Bir konum yoktu. Aklıma var ya, işteyken, çalışıyorken konu geliyor. İşten çıkıyorum, eve geliyorum. Diyorum işte izinli olduğum gibi video çekeyim, şu şu konuları konuşuyorum. Unutuyorum onu. Konu da işte yeni aklıma geldi. Peki de göstereyim hazır siz sormadan. Purple Moon Ricardo, umarım bulursunuz. Bir tane arkadaş da yazmış ki yorumlara. Oynadığım peki nasıl bilmezsin gibisinden gibisinden. Ya videolarımı izlememiş büyük ihtimalle. Ben her videomda da diyorum. Çalıştığım zamanı, çalıştığım süreci, gececi çalıştığımı falan filan. İznim olmadığını, haftada bir gün iznim olduğunu falan filan. Yani oyuna şu an 2 hafta üzerine girdim şakası. Video çektiğim zaman girmiştim. Ama daha şimdi giriyorum. Ben oynadım peki nereden hatırlayayım ama? Peki aklımda tutmak zorunda mıyım ben? Neyse ileride de bir tane video çekerim Discord sunucum diye. Bir tane kanal açarım. Bütün packleri bundan sonra oraya atarım. Siz de sıkıntı çekmezsiniz, ben de çekmem. Peki de gösterdim. Bulur musunuz artık bilmiyorum. Bulamazsanız da müsait bir zamanında uploadlarım. Discord'a girip indirirsiniz. Videoyu beğenseniz like vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.